Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars en sonki videomda 100 kupa olmuştum. Ve arkadaşlar bugün de görmüş olduğunuz üzere 466 kupayım. Ve Jessie'yi alacağım. Yani ben bir tane Clash videosu çektim. Clash Royale videosunu henüz daha YouTube yüklemedim. Hatta bu videoyla birlikte yükleyeceğim onu da. Arkadaşlar aynı zamanda ben 500 kupa olunca 8. savaşçım olacak. El Primo'yu çıkarttım. El Primo'yu ben gameplay falan aradım. Onu ararken El Primo'nun eski halini buldum. El Primo remodel almış. El Primo'nun eski halini bakın ekrana koydum hatta. El Primo eskiden böyleymiş. Bu nasıl bir şey ya? Eskiden daha iğrençmiş. Bence şimdi daha güzel olmuş arkadaşlar. Aynı zamanda remodel alan savaşçıları da bana yorumlarda belirtebilirsiniz. El Primo bana göre daha çok savaş topunda iş yapıyor. Hani böyle zıplıyor falan ya, topun üstüne zıplar. Topu direkt kapar. Bir de şuraya, bir de şuraya hiç bakmayın onları. Birisini Jessie'yi aldığımızda açacağız. Birisini de karakter çıkartmak için başka bir videoda açacağım. Hemen o zaman maça girelim arkadaşlar. El Primo'yla ben biraz oynadım. 50 kupa yapmışım hatta. İlk maçımız açıldı. Hemen şöyle gol attım. Çok güzel. İlk golümüzü attık. Ben şurada şöyle arkadaşlar hiç kimseyi çaktırmadan bekliyorum. Kimseyi çaktırmıyorum şu anda. Arka plan <laughs> videolarıma hep aynı arka plan müziğini ekleyeceğim çünkü çok güzel oturuyordu. Neyse keşke biraz kaysaydım orada. Şöyle yine çıkalım. Şöyle. Şekil mi? Oha. Güzel bir goldü. Gerçekten de. Aynı zamanda arkadaşlar görevler diye bir sekme geldi. Onları yaparak da kolaylıkla jeton kasabiliyoruz. Jeton mu? Jeton kasabiliyoruz. İsterseniz bir elde hesaplaşma mı girelim? Veya full mu savaş topu oynayalım? Kutu mu geldi? Bir dakika bir bakayım. Aynen kutu gelmiş. Ama açmayacağım. Aynı zamanda ara sıra arkadaşlar dükkanda 30 taşı şey veriyorlar. Ender Savaşı teklifi ve bende tek Poco açık değil. Ha, takım arkadaşım Poco bir de.
Sizin de bu kupalarda kaç tane savaşçınız, kimleriniz vardır mutlaka yorumlarda yazabilirsiniz. Yani yazabilirsiniz. Çünkü benim bazı arkadaşlarım da bu oyunu oynuyor. Arkadaşımın biri 200 kupada destansı B'yi çıkartmıştı. Ben bir yerine Piper'ı isterim. Çünkü Piper daha mantıklı gelir. Piper mıydı ya? Ya yorumlarda belirtebilirsiniz. Şöyle önü kırıyorum. Önü kırdım. Şu adam da şu elemana aynen çok güzel bir gol. Video 4 dakikanın üstünde. Clash Royale videomun mutlaka editini merak edenler olmuştur. Bir tane resim alıp onun üstüne videoyu yerleştirdim abi. Bir de hadi sizin için bir elde tek hesaplaşma oynayacağım. Arkadaşlar. Alper'im harika ya. Ha, bir de size bir şey daha soracağım. Şu köşedeki şey ne arkadaşlar ya? Ben ona hiç basmadım da. Merak ettim. Aynı zamanda Supercell'in kanalına da abone oldum. Aynı zamanda Brawl Stars kanalına da, bir de Clash Royale kanalına da. Çünkü bu oyunların oyunum Clash of Clans'a başlayacağım demişim Clash Royale videomda. <laughs> Clash Royale'a başla, Clash of Clans'a başlamayacağım yani. Fikrimi değiştirdim yani. Aynı zamanda arkadaşlar videoyu like atıp kanalıma da abone olabilirsiniz. Çünkü kanalımda daha yeni yeni açtım ve ilk videomu 6 kişi izlemiş. Sadece 4 abone olmuş. İzleyenlerin yani herkesin abone olup like atması lazım. İzliyorsan ya like atacaksın ya da abone olacaksın. Yani böyle arkadaşlar, ben mesela benim kanalımda aboneliklere baksanız izlediğim herkese abone oluyorum. Aynı zamanda orada neden ses kısıldı diye soracak olursanız oraya sansür ekledim ya, o yüzdendir. Çünkü arkadaşlar telif yemememiz lazım. Ve yine de sansür. Neyse. Video 6 dakika neyse. Toplam 40 jeton geldi. Ve Jesse'ye son 8 kupa. O yüzden burada oynuyorum. Jesse ile bir maç da yapacağız. Aynı zamanda Jesse'ye kırmızı ejderha Jesse diye bir tane görünüm veriyorlar ücretsiz. Ücretsiz severim arkadaşlar. Ben Shelly ile fazla kasmayacağım. Çünkü ben Bandita Shelly'yi alacağım. Ve onunla Shelly'yi kasacağım.
Aynı zamanda Colt'ta da aynısını yapacağım. Haydut Colt diye bir görünüm var. Onu açacağım. Şöyle bir... Hayır ya. Şuraya zıplayacağım. Lan lan lan, keşke zıplamasaydım. Attım topu. Vurma vurma. Neyse boşver. Şöyle oha, adam pusu kurmuş arkadaşlar oraya. Ama baba affeder mahvetmez arkadaşlar. Hemen şöyle şekil bir golümüzü atalım. Golümüzü attık. Abi ya hemen şöyle aldım topu, gidiyorum. Söylediğim gibi yine şuradaki şu işareti ne, onu da yorumlara yazabilirsiniz. Hayır ya. Gol atamadık. Şu Penny, aynen Penny arkadaşlar. Ve şöyle attım golü. Lan atamadım. Bu ne? Evet arkadaşlar, gol attım şimdi. Evet. 85 kupayım ve 500 kupayım, evet. Çok güzel. Oo! Açalım arkadaşlar. Bir tane ücretsizimiz var. Açtım. Hiçbir şey çıkmadı ve Jessie. Çok güzel. Jessie'nin şok tüfeği düşmanları arasında seken enerji küre. Bu ne lan? Neyse güzelmiş. Pek bir şey anlamadım. Aa, dediğim görünüm bu arkadaşlar. İşte bunu alacağım. Çok güzel, ücretsiz. İlk önce bir normaliyle oynayalım. Bir de üstüne yine sansür attım. Çünkü orada yani pek demek istemiyorum ya o lafı. Hemen bir normal Jessie ile oynayalım. Sonra kırmızı ejderha Jessie ile oynarız. Bu arada prenses bizden. Oha, bu çok fenaymış lan. Bu ne? Bu ne? Bu ne yapıyor ki? Bu sıkıyor mu? Aynen bu sıkıyor da oradan okudum. Aynen bu sıkıyor. Bir de mermisi sekiyor adamlardan, öbürüne de değme şansı yüksek. Çok güzel ya.
Ya attım mı? Evet. Çok güzel bir gol. Adamın kırmasını bekledim. Adam da kırınca ben de attım. Hayır. Arkadaşlar galiba kırmızı ejderha ile oynayamayacağız. Çünkü video 10 dakika olunca kapatma talimatı verdim. O yüzden arkadaşlar burada videoyu bitirmek zorundayım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlara hangi savaşçınız var ve hangi bu kupayken de kaç tane savaşçınız vardı yorumlarda lütfen belirtin. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar ve bay bay. Tekrar söyleyeyim, şuraya hiç bakmayın.